Birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Part iki arkadaşlar. Ben sizden önce e, günlük hediyelerden almıştım. Kusura bakmayın, onu unuttum. Video çekecektim ben. Çekiyorum da zaten. Şimdi telefonun sesini... Ya beni duyuyor musunuz? Şey, yanımızda kit var, ona dikkat edelim. Diğer yanımız... Şurada da Spike var. Şöyle. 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 Spike alırız gibi geliyor bana. Ya da alamayız gibi geliyor. Şöyle. Ah, arkadaşlar çok hasar veriyor. Şurada arkadaşlar. Orada. Tamam arkadaşlar, onu aldık. Arkadaşlar çok iyi bir combo ile Rico'yu da aldık. Hop, Dynamite'ı da aldık arkadaşlar. Ah arkadaşlar ya, ışınlanamadım. Neyse, tekrar oynayalım. sekiz bitte bayağı prolaştım ben. on kişi bulundu. Yanımızda Griff var. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Diğer yanımızda Mortis. İlk şuradaki yükü alacağım. Orada Mortis varmış. Beni öldürebilecek gibi geliyor buraya. Sanki öldürecek. Arkadaşlar ama beni öldürebilecek kişi var burada. Burada. Kim dedi öldürebilecek diye arkadaşlar? Ben dedim. Ama öldüremedim. Kaçtı. Şu kim? Rico. Arkadaşlar Rico'yu da aldık, Rico'yu da arkadaşlar. Rico niyeyse bekledi. Şurada da Edgar var arkadaşlar.
Yanlış yere ışınlandım arkadaşlar. Aa, şurada Edgar ultisini ve hiperini doldurmuş. Arkadaşlar e, bana da alacak. Neyse hiperi gitti. Kaçtı arkadaşlar. Orada bekleyecek ya da öldünüz zaten. Edgar öldü. Öldürdük arkadaşlar Edgar'ı. Kimle kaldıysak hesaplaşmaya kaldık. Ah be arkadaşlar, ikinci olduk. Neyse. Şu yanımızda kit var, ona dikkat edelim. Burada bir tane yükümüzü alalım. Şurada Surge var. Ona da almayı planlıyorum. Sinsi sinsi gidiyorum arkasından. Tam Melody var. Melodi'yi de öldüremedik. Öldüremedik Melodi'yi arkadaşlar. Neyse ki ölecek ama. Şurada Surge var. Bak, arkadaşlar kit burada, kit burada. Kit aldık ama arkadaşlar. Neyse beşinci olduk. Bu da güzel. Üç kupa aldık ya. Bugün sizlerle bayağı bir kupa kasacağız arkadaşlar. Ee, sonra da Squad Busters videosu gelecek. Bundan sonra Squad Busters videosu. Arkadaşlar Cordelius A F K iken hemen onu alalım. A F K değilmiş arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ah be arkadaşlar. Üç eksi yedik. Bundan sonra Squad Busters videosu da gelecek arkadaşlar. Şimdiden bir daha söyleyeyim de. Depolama yetmeyebilir Squad Busters videosuna. O yüzden yarın da atabilirim. Her gün bir tane atıyordum da. Aa, arkadaşlar şurada Edgar var. Şöyle hiç bulaşmayalım. Direkt şuradaki yükleri alalım. Tamam arkadaşlar, aldık.
Belki diye biri var şurada. Onu yapacağız şimdi inşallah. Arkadaşlar arkadaşlar öldüm. Yine üç eksiyelim. Bayağı bir sekiz bitle oynayacağız. Sonra başka bir karaktere geçeceğiz. Bu rakipler kolay arkadaşlar. Bu, bu turu yenebiliriz. Arkadaşlar Colt bana vuracak. Arkadaşlar önümüzü açtı duvarı. Kaç arkadaşlar kaçın. Tamam, onun canı çok az kaldı. Şurada Grenberg var. Ona saldıralım. Burada Grenberg. Hayır, arkadaşlar öldük arkadaşlar. Kaç turdur maç kazanamıyoruz. Şimdi tekrar oynayalım. Bu turun rakiplerine kolay demiştim ama ben. Bu turun rakipleri cidden kolay arkadaşlar. Bunlar bot bildiğin. Bu botlara da yenilmi, yenileceğimi düşünmüyorum. Bu botlara da yenileceğimi düşünmüyorum. Geldi. O arkadaşlar taretimin canı bir. Burada da bir tane bot kaldı. Tamam, onu yok ederse ben de onu alabilirim diyecektim ki alamazmışım. Niye alamam ki zaten ben adamı aldım bile. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Bunu da bu tur yeniyoruz. Yani bazıları hesaplaşmaya kalmışız. Bazı da yeneriz herhalde. Evet arkadaşlar. Yes. Kazandık arkadaşlar. Yanlışlıkla çıkışa bastım arkadaşlar. Nere, neresi hediyesi? Elmas hediyesi. Kaç kupa geldi arkadaşlar? Kupa gelmedi ki bize. Biz o kadar kazanmıştık ama. Şimdi hangi karakterle tura girelim arkadaşlar? Carl'la girelim.
Uncover the mystery of history.
Carl'la oyuna başladık. Yük toplayalım. Yanımızda Mortis var. Ona dikkat edelim. Burada arkadaşlar öldük. Kaç eksi yedik? üç eksi yedik arkadaşlar. Ya da Carl'la oynamayalım. Carl'la oynamasak kimle oynayabiliriz? Squeak oynayalım. Hmm, Ruff'la oynayalım. Ruff'la oynayalım. Yanımıza Crow'a dikkat edelim. Hop şöyle bir de aldık. Ah, arkadaşlar. Oh tamam. Bir an korkup da roketlerime bastım. Kaç tane roket gönderdim ben? Burada Pierce var. Pierce var. Pierce bunu da aldık. Arkadaşlar kazandık. Kazandık. Bu turu kazandığımıza inanıyorum. Kazandığımıza. Yani şurada bot fight var. Şurada bir tane bot fight var. Onu alacağız. Aldık arkadaşlar. İki dakika durduruyorum. Arkadaşlar devam edebiliriz. Sonra da Squad Busters videosu gelecek. Söylemiştim ben ama bunu. Şurada Crow var. Şöyle. Şöyle. Pierce var. Pierce yani. Pierce. Pierce diyor. Al onu. Arkadaşlar hayır. Bize vuruyorlar. Arkadaşlar. Öleceğiz.
Şöyle arkadaşlar Crow'u öldürdük. Abla videodayım. Okey. Arkadaşlar iki dakika dur. Arkadaşlar devam edebiliriz. Şöyle. Şöyle getiremedik onu. Böyle beşinci sıralamaya gittik arkadaşlar. Pierce var orada. Şimdi diğer bir arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öldüm. İkinci sıralamaya ikinci olduk. Bu da iyi. Arkadaşlar burada Mortis var, onu almamız lazım. Neyse biz şuradaki yükü alalım. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şeyi de aldık. Burada kaze var, ona dikkat edelim. Burada da Frank. Neyse arkadaşlar onu öldürdük mü? altıncı sıralamaya girmişiz. Bu da güzel. Sizlerle on maç yapacaktık ama kaç maç olduğunu saymadım. sekiz bitle beş maç desek arkadaşlar. Ee, Brock'la beş maç desek on maç yapmış oluyoruz. Belki. Neyse.
I've got my eye on you.
Durun arkadaşlar. Şu koltuğu aldık koltuğu. Rahat alabiliriz belki. Diğer savaşçı kaldı. Tamam. Güçlendiricimizi aldık. Şurada Poco var. Onu almaya çalışacağız. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şurada ilk beşinci sıraya girdik. Şurada da herhalde alırız Poco'yu. Öldük arkadaşlar. Neyse ki ilk üçteydik. Bu turu kazanırsak arkadaşlar altmış iki bin, altmış iki bin diyorum hala. otuz iki bin kupa oluyoruz. otuz iki bin kupa oluyoruz arkadaşlar bu turu yenerse. Hmm. Yenmemiz zor ama deneyeceğiz. Şurada Edgar var. Ona da alacağım ben. Şurada Gigi var. Neyse biz sakin sakin yüklerimizi alalım.
Every dog has
Tamam, şimdi yükümüzü aldık ve devam ediyoruz. Şu an yedi karakter kaldı. yedi savaşçı yani. Of. Evet, evet, Gigi buraya geldi. Gigi buraya geldi. Büyük sıkıntı. Hop şöyle arkadaşlar. Gigi'yi alamadık. Neyse şuradan. Neyse. İlk dörtteyiz. Gigi şuraya gelmiştir belki. Oyun kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oyunda ne olduğunu belli değil.
Heh, tamam arkadaşlar. Oyun kasmamaya başladı diyecektim. Bütün gücümle bastım aslında. Ve üçüncü olduk. Ve arkadaşlar bir kupa kaldı. otuz iki bin olmamızda son bir kupa arkadaşlar. Bu turu kazanmamız lazım. Yani çok ses arkadaşlar. Şurada Leon var galiba. Kasıyor arkadaşlar. Şurada Leon vardı. Ölmüşüz arkadaşlar. İki eksi yedik arkadaşlar. Rafla oynamayalım o zaman. Ha, arkadaşlar. Gizemli Mitik geldi arkadaşlar. beş yüz kredi geldi kazaya.
Who ordered a swift demise?
İki turumuzda kazandık. Ve kademe de atladık. Kademe ödülü bin altın geldi. Ve bu son turumuz. Bonnie ile girelim son turumuza da. Son tura Bonnie ile girdik. İnşallah kazanırız veya ilk beşe gireriz. Ha, tamam arkadaşlar. Ha, bana dalga geçiyor bu Crow. Ama dalga geçmenin sonucu kötü olacak Crow'cu. Sen yoluna baksın o da biraz. Kendi yoluna baksaydın böyle olmazdı Crow. Ve öleceğiz. Şuradaki yükü almaya gerek yok. Ben sıksaydım bari. Şurada Tuhunk var arkadaşlar. Şuna, şu Tuhunk'a dikkat edelim. Şurada Dynamike var. Ona dikkat edelim. Rahat var. Blomberg var. Blomberg. İlk dörde girdik arkadaşlar. altmış iki bin kupayız şu an. Hop şöyle.
Ufuk bir tane ateş ettik. Tutmadı. Şurada bomba yaparsa ettik. İkisi de bana dalıyor arkadaşlar ve neyse ki altmış iki bin kupayı. altmış iki bin diyorum hala arkadaşlar. altmış iki bin otuz iki bini karıştırıyorum. otuz iki bin kupanın star hediyesini aldım. Bundan da bir şey çıkmadı zaten. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Şey yanlışlıkla videoyu durdurdum. Hadi bay bay.